Video kayıtta mı?
Eyvallah, siktim seni.
Harbi lo.
Vallahi kayıtta.
Abi bizi video alsana.
Şu an çekiyor mu?
Çekiyor.
Vallahi de.
Vallahi.
Ya çekmiyor abi ya, oradan gözüküyor.
Nereden gözüküyor?
Yemin et.
Vallahi yemin ederim.
Abi.
Çekiyor.
Çekmiyor abi.
Çekmiyor, çekmiyor.
Hayır hayır, açık açık ışık yanıyor. Işık yanıyor geri zekalı.
Hatıralar iz bırakır, gözyaşı gibi silinmez.
Video kayıtta, siktim seni. Siktim seni şimdi, hadi bakayım.
Video kayıtta.
Gel burnuna koyayım bir tane. Hadi çek çek. Neyi çekeceksin neyi?
Video kayıtta mı?
Eyvallah, siktim seni.
Harbi lo.
Vallahi kayıtta.
Kanalı takip etmeyi unutmayın. Bunu beğenin. Bay bay.